Annemin saksısına kumru yavru bırakmış. Bu 6. kumru, 6. yavru. Her geldiğinde ikişer tane yumurta çıkartıyor. Her geldiğinde ikişer yumurtanın iki tane böyle yavrusu oluyor. Burada yavrularını büyütüyor. Ondan sonra onları uçurup gidiyor. Bu 6. oldu. Gerçekten muhteşem bir şey. Pencereye konmuş. O kadar tatlılar ki yani insanın sevesi geliyor ama tabii yaklaşmak istemiyoruz çünkü anneye muhtaçlar. Annenin yavrularına dokunmak doğru olmaz. Biz de o yüzden ellemiyoruz. Annesi geliyor, karnını doyuruyor, suyunu içiriyor. Biz de oraya su bırakıyoruz tabii. O suyu da içiyor. Çok yani harika bir şey. Şu güzelliğe bakar mısınız? Size bir kere daha göstereyim.
Muhammed gel.
Engelli gibi atma bir yerde.
Bacağım havadan değildi. Bak bacağım böyle
Hayır, hayır, böyle oldu. Vallahi
Böyle oldu. Bak ayağım böyle.
Hayır oğlum bak bacağım böyleydi bacağım. Bacağım böyleydi. Serdar!
Bu gördüğünüz kuşlar şu an saksının içinde annelerinin karnını doyurmasını bekliyor ve burada büyüdükten sonra uçup gidecekler. Bu 6. yavru oldu. 6 yavru da ikişer tane yavru bırakıyor. Gördüğünüz gibi inşallah sağlıklı bir şekilde annesi bunları buradan uçurur. Acemi Gezenler'den herkese selam olsun. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.